Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz biti almayı başardım. Başardım. Kardeşim başardı. Yani hangi karakterle aldın? Derim söylesene.
Bul.
Bulla. Tamam.
Evet hadi.
Hemen sekiz biti aldık.
Anne!
Sonunda.
Artık yeni bir karakter.
Oh be. Ne kadar be.
O yeni bir keskin nişancı. Hadi hemen bununla oynayalım.
Hemen oyna. Bu ama Bingöl.
Evet, Bingöl tek hesaplaşma.
Hayır, tam Bingöl çift olsun.
Arkadaşlar ben çıkardım sekiz biti. Çok mutlusunuz. Yeni bir keskin nişancım. Aa, oo.
Hay Allah topunuzun belasını vereyim. Artık iyi bir gamerız.
Evet artık bir de emzi de alacağız yakında.
Ama Emzi daha çok.
Çok var. Bu, bununla ben birinci oldum, oradan aldım. sekiz biti. Aa, bir tane daha sekiz bit var.
Ah, şerefsizi aldık. Artık on dokuz tane karakterimiz var.
Evet. Aha Emiz. Emiz seni yer. Bir de at kafası bir kanalı var. Biz onu izliyoruz.
Hadi.
Oo.
Tik mi? Tik. Tik tik. Tiki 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 tiki. Tiki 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 tiki.
Hadi şimdi birazcık kupa olayalım.
Ama sekiz bitte de bir tane şey yapamadık ha. Ulti açamadık.
Mutlu. <gasps>
Vay senin ben.
Ay.
Senin. Neyse ölmesin. Kardeş ölme kardeş.
Ama öğretmenine bak. Bak, bakın aksesuarına. Hop.
Ba aksesuarını da aldı. Şimdi ölmem lazım. Bir yıldız durun, o yıldız gücünü şey yapmam lazım.
Çünkü ona, ama ölemezsin.
Aa, mal ultisini attı sonra öldü.
Evet. Ama bu da bakın
Şimdi şunu seçelim.
arkadaşlar
Sonra bunu Piper değil de
artık sekiz bu da nerede?
tam şurada.
Sekiz bit yapıyoruz.
Şunu şöyle yap.
Artık.
Tamam, bir tane de yıldız gücü deneyelim. Ondan sonra onunla kupa, onunla bir tane kupa alalım.
Hadi biter. Evet, ondan sonra videoyu bitirelim.
Yani kısa video olacak. sekiz bit aldık. altı bin kupa ve sekiz bit aldık.
Artı bin. Ben aldım sonunda. Ha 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 ha. Sekiz de aldım sonunda.
Ay öldür, ölmemiz lazımdı değil mi? Hemen birisini kendimi öldürteyim. Bu.
Bak öldür beni.
Öldür beni bu. Bu bu. Oğlum bu.
Aha bak. Tekrar yaptın.
Dede deden. Ama bu sadece bir tane kullanılabiliyor. Şu paraları alalım. Vın vın vın.
Aha bir tane. Oo! Ona çok yüklü e, birinci oldunuz.
İyiydi ya. Hemen bunu kulübe yazayım. Durun bir. Tamam arkadaşlar, şimdi sekiz bit bir tane maç yapalım.
Evet. Çok iyi bak. Bir de
Çift hesaplaşma değil, tamam.
ben e, bulla birinci oldum.
Dırr.
Bul ile birinci olmuştum. Ondan, ondan sonra
Vın, şuradaki parayı al, şuradaki parayı al.
para. Onlar para.
Komiser Dersim Yalçın. Gamer.
Gamer.
Gamer Sailor.
U.
Adama Sailor.
O. Bir de, bir
Aa, bu mal bize mi sataşıyor? Şu robot.
robotları ben hiç sevmiyorum. Hep bize üstümüze savaştırıyor. Peki benim için müzik yapıyorum.
Dırr. Hayır hayır.
Tamam yapıyorum.
Dırr. Oyun kasetimi sana takacağım. Sen dur bana.
Bir de kaybedişini görün. Kaybedişi. Kaybedişini dostluk maçında.
Dur. Aha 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 bana saldı.
O ooo.
Bana saldı bana gel gel sen. Sen gel gel. Ben sendeki paraları alırım. Bunlara enerji değil de para demeyi tercih ediyorum ben.
Para. Hadi.
Hayır devrem.
Nasıl yapayım?
Şurada bir tane karakter vardı.
Ama artık.
Aa.
Oo, birinci.
Oyunda pro.
Oo. sekiz bit.
Seni bitler.
Of be. on dokuz savaşçı kaldı.
Sonu.
Sıradaki savaşçımız Ems.
Yani eşek. Yani yani bir de
Sonra bunlar var. Ondan sonra bakalım bir şeye. Bir de benim dükkanda şu kadar bir tane destansı, bir tane de gizemli savaşçılar var.
bir de
Bir de Horus Bo geldi.
ona hemen bunu,
Onu da alamıyoruz.
evet. Ama bakın kaybedişi efsane.
Evet, kaybediş animasyonu güzel. Kazanış animasyonu da zaten şimdi göstereceğim.
Ama zaten o e, o resimde var. Bir de e, ben bak bu.
Sizi görek.
Ama ben bak yaptım e, oyunda şu şey var.
He, o, o bak değildir değil mi? Bakın arkadaşlar.
Bakın. Hadi bak yerini değiştirebiliyorsunuz. Ult, mesela ultini değiştirebiliyorsun. Kaydedebiliyorsun. Bakın. Şimdi artık böyle.
Dur lan he. Niye böyle ya? Ultisi güzel. Çıkışta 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 çıkışta.
Bak kaybedişi böyle.
Kazanışı da şu animasyon şeydi yani bu.
Ama e, bir de
Bunun ama şurada bir şey var ama alamıyoruz. Neyse.
görüşürüz.
sekiz bitte bir maç daha yapalım.
Bir de ben çıkardım. on dokuz karakter. Aha kupalı savaşçılar.
Arkadaşlar bir de artık videomuzda günün sorusu diye bir şey yaptım. Artık günü e, şey yapacağız yani her videoda her gün videolarda soru soracağım size. Sizce o videoları cevaplayacaksınız. Olay bu.
Evet.
Yani. Pislik herif.
Aha bir takım gitti. Uuu. Altın. Gidan. Gel.
Mal. Öldürün zaten.
Artık on dokuz karakterimiz var.
Tamam.
Zaten Satırker bunları alamamış.
Gel hele gel. Burada ultili şey var. Ama en sevmediğim yönü böyle yavaş koşması. Yavaş koşması daha güzel olur bence.
Oo.
Oğlum seni aldım ben.
Üç takım kaldı arkadaşlar.
Şurada durayım ben.
Ama aşağıda bir tane.
Öf oğlum. Öleceksin anlamda. Her anlamda öleceksin.
Evet. Ham.
Ya da ben burada da burada olayım. Şu şerefsizler beni almasın.
Bak hiçbir karakter gelmiyordu. Ben bak hiçbir karakter gelmiyordu oyuna bize. Ama sonunda geldi. sekiz bit sonunda. Sen daha ona mı takıldın? Hadi.
Şu robottaki enerji yükleri alalım.
Ama ben pazar bir de
Arkadaşlar siz yorumlara yazın hangi kupa yolu savaşçısı daha muhteşem.
ben
Muhteşem yüzyıl.
yay birinci.
Hemen.
Bakın sekiz bit, sekiz bit.
Arkadaşlar şimdi günün sorusu sekiz bitim şu arkasında şu çarpı var ya, orayı çıkartsak ne olacak?
Ama çıkarmazsın.
Çıkar olsa ne olacak? Neyse arkadaşlar. Şimdi biz de şeyle bir maç daha yapalım.
sekiz bit.
Hı hı. Bu sekiz bitle bir maç daha yapalım, sonra video bitsin.
Ama sekiz
Yani kısa bir video olacağını düşündüm ama kısa değil.
tamam. Ama e, on dakika olur ben.
Vay Supercell oyunu. Buraya koyacağınız oyun kutuyu ben.
Nasıl alırsın?
Aha, aha.
<gasps>
Seni görmedim sanma. Ama şu şerefsiz gelecek yanıma.
Yeni bir karakterimiz oldu.
Aha, on dokuz karakteri sonunda ulaştık.
Ama bir tane daha emizi alsak e, yirmi karakter olur.
Ama hayır sinir. Aga sen. Aga.
Ah!
Lan.
Çüş! Adam hiç vurmuyor. <laughs> Arkadaşlar bir de ben çıkarttım buna.
Onu da söyledim ben.
<laughs>
Allah yürüyemiyorum. Arkadaşlar şu anda ölmüşüm ben. Aha al yükleri. Şerefsize bak. Onda.
Artık hiçbir karakter gelmiyordu. Artık biz yemek.
Aa orada ama oradasın sen. Allah hep benim, Allah senin belanı versin. Bu büyük robotu niye başıma salıyorsun? Geri zekalı.
Onun adı bu.
Salak. Neyse kazandık.
Şimdi e, kaybedişini görelim. Da.
Kaybedişini zaten biliyoruz.
Bak ne geliyormuş? yedi binden şu şey. Ama yine de iyi.
on dokuz karakter oldu sonunda. Bir de şu sportu denedik canlı yayında.
Canlı yayında ben canlı yayında. Şimdi Sprout'u deneyelim.
Zaten sportu çok denedik.
Ben Rebrawl'u sildim.
Evet.
Aa.
Çünkü güncelleme gelecekti.
Yani güncellemesi de olmuyordu.
Ama şimdi bir, bir yükle, yüklesene.
Güncelleme kötü. Yok yok yüklemeyeyim. Yarın e, şey videosunu çekeriz. Brawl, Rebrawl'ın ne videosu videosunun nasıl yüklenir onu göstereceğim.
Çıkarın. Ay öldün. Öldün.
Ko- sok şuraya şunu. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosu gelsin istiyor musunuz? Like atıp sen sus diyorum.
Evet.
Like atıp beğenebilirsiniz. Ee, mar neyse neyse.
Hadi. Ee, bir de
Yeni karakter. Bir de şu
ah.
neyse. Hadi. Bir tane daha oynayalım mı? Hadi bir tane daha oynayalım. Karakterimi çok sevdim.
Ama ben çıkarttım.
<gasps> Aa kutu.
Yes.
Aa orada kaç tane kutu var?
Çıkar çıkar. Onlara ama herkes ona deldi.
Dalar tabi devrim. Hayır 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 hayır.
Bütün yükleri sen yap.
Allah belanı vermesin senin. Senin de Allah belanı versin.
Anne!
Ben böyle işin ta...
Anne! Anne bak bak bak. Boko. Boko çok iyi. Boko.
Derim sus.
Aha şurada. Bence kaç dakika oldu? Oo.
Lan.
Keşke aksısı orada çıksaydı.
Gadget.
Keşke bak şurada bunu yapsaydın.
Mal.
<laughs>
Hemen şurada saklan. Şuraya vur. Oo, bununla bir sürü kupa kastık ha.
Evet. Çok
Emz videosu da gelsin mi? Onu da durun durun. Yanlış bir şey oldu. Yanlış bir şey oldu. Şunu şuraya koy.
arkan aha
Mobizen. Neredesin?
öldün.
Neyse. Aa, buradaymış.
Artık sekiz bize aldım. Yani bunu çok.
Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.